Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın size ne göstereceğiz biz. Evet arkadaşlar, bakın Ayşegül'ün Barbie bebeğine. Arkadaşlar saçları var.
Anne bu
Elbisesi, turkuaz mavisi, eteği, pembe. Bir de arkadaşlar kanatları var. Bu bir
peri bebek.
Peri bebek arkadaşlar.
Şimdi peri bebeklerimize makyaj yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Anne buradaki fırça yok.
Anne bunun kanadı da çıkıyor.
Bakın Emine bebeğine makyaj yapacak.
Fırçası yok buradaki.
Nerede fırçası bakalım. Belki içine falan mı düşmüştür?
Belki.
Git benim makyaj fırçamdan getir. Çekmecenin içinde. Arkadaşlar kendininki düşmüş. Bakalım benimkini getirsin. Barbie bebeklerimize makyaj yapalım arkadaşlar.
Ben şundan yapacağım anne.
Bakalım. Arkadaşlar bakın ne kadar da güzel bir Barbie bebek bunlar. Merhaba, senin adın ne?
Anne, ben mavi.
Benim adım Ayşegül, bunun adı ne?
Anne, ben bebeğime mavi makyaj yapacağım.
Bu bebeğinin adı ne Ayşegül?
Bebeğimin adı Cinderella.
Cinderella. Benim adım Cinderella. Senin adın ne peki? Ayşegül, Emine'nin bebeğinin adı ne?
Onun adı.
Onu da Emine belirlesin değil mi?
Ben de onun adı da.
Arkadaşlar bakın böyle tacı var.
Emine'nin bebeğinin adı.
Saçları var.
Arkadaşlar bakın burada yül var. Bakın yüz.
Evet, Barbie bebeğimiz ruj sürsün birazcık değil mi?
Anne ben bebeğime yüz süreceğim.
Evet arkadaşlar, Barbie bebeğimizi ruj sürtelim.
Anne.
Çok güzel oldu. Al sen de sür bakalım. Bir tane kızım. Bir tanesini alalım. Aç bakalım bir tanesini. Kapıyı ört. Gel. Kapıyı ört gel. Hadi. Evet arkadaşlar, fırça. Benim kendi fırçalarımdan. Şöyle Barbie bebeğimizi sürtelim. Emine gel sen sürt, ben tek elle yapamıyorum.
Anne, yüz parlıyor.
Hı?
Parlıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ben bebeğime sarı sürdüm.
Sizler bizim kanalımızı beğenip
Sarı makyaj.
videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız biz sizlere daha güzel videolar çekip atarız. Hem siz eğlenirsiniz hem de bizler eğleniriz arkadaşlar. Bakın Emine bebeğinin gözüne mavi far sürüyor.
Anne ben bebeğime sarı makyaj sürdüm.
Dudağına mı onu süreceksin? Dudağına mavi far sürüyor arkadaşlar. Ayşegül'e de ver fırçayı. Ayşegül de birazcık sürsün.
Ben de
Ben sarı anne.
Sen de ruju ver. Emine ruj sürsün. Al bakalım. Sür. Ne renk sürmek istiyorsun?
Ben sarı. Sarı.
Sarı mı? Sür bakalım. Hadi. Bakalım arkadaşlar Ayşegül nasıl bebeğinin gözüne sürecek. Evet. Çok güzel oldu.
Kaşına geldi.
Anne bak mavi yüz.
Evet. Güzel.
Bu gözleri yeşil sürdüm.
Tamam. Sür bakalım.
Değişik sürüyor Ayşegül.
Ayşegül farklı farklı yapıyor. Emine, senin bebeğinin adı ne?
Benimkinin mi?
Evet. Adı ne?
Adı Zeynep.
Zeynep.
Benimkinin adı Cinderella.
Ayşegül'ünkinin adı ne biliyor musun? Cinderella. Bu bir peri bebek.
Allah.
Peki seninkinin adı ne olsun?
Anne kaşına gelsin.
Bir şey olmaz, elinle şöyle düzeltiver.
Ne olsun anne?
Bilmem, sen bul.
Bence ikisi de Cinderella olsun.
İkisi de mi Cinderella olsun?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel.
Anne bak iki tane parlıyor.
Bir bebek.
Getir ben de biraz yapayım.
Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Anne ben.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Anne bak kanadı çıkıyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.